Biz, zaman kırıntıları, zaman sinekleri. Tozlu camlarında günlerin sessiz kanat çırpanlar. Ve lüzumsuz görenler artık bu aydınlıkta kendi gölgelerini. Sanki siyah, simsiyah taşlar içinde, siyah, simsiyah kovuklarda yaşadık biz. Sanki hiç görmedik birbirimizi. Sanki hiç tanımadık. Dünya bize öyle kapattı kendisini. Neye yarar hatırlamak? Neye yarar bu cılız, ışıklı bahçelerde hatırlamak geçmiş şeyleri? Bu beyhude akşam bahçesinde kapanırken üstümüze böyle zaman çemberi. Hatırlıyor yetmez mi güneşe uzanan ellerimiz? Aynalar sonsuz boşluğa çoktan salıverdi çehremizi. Yürüyoruz. İpi kopmuş uçurtmalar gibi biz, uzak seyircisi bu aydınlık oyunun, birdenbire bulanlar içlerinde gülüncün sırrını. Ne kadar benziyoruz şimdi aynı tezgahtan çıkmış testilere. Bir şey, bir şey kaldırdı bütün ayrılıkları. Baksak aynalara, tanır mıyız kendimizi? Tanır mıyız bu kaskatı, bu zalim inkarın arasından sevdiklerimizi? Ben zamanı gördüm. İçimde ve dışımda sessiz çalışıyordu. Bir mezar böyle kazılırdı ancak. Yıldırımsız ve baltasız bir orman böyle devrilirdi. Ben zamanı gördüm. Kaç bakışta bozdu hayalimi ve kaç düşüncede. Ben zamanı gördüm. Şimşek gibi bir anın uçurumunda. Kim tanır bizi şimdiden sonra? Aydınlığı kıt gecemize misafir olanlardan başka. Kuru tahta üstünde bizimle paylaşanlar günlerimizi ve benim gözlerimle bakanlar güneşe ancak tanır bizi. Mor çemberlerin uçuştuğu akşam sularından.
Akşamın tek bir ağaç gibi dal budak saldığı sular, çocukluk rüyalarının bahçesi. Sakın kimse el sürmesin dallara. Yapraklar, meyveler olduğu gibi kalsın benim uykum boyunca. Ben zamanı gördüm. Devrilmiş sütunları arasından çok eski bir sarayın alnında mor salkımlar vardı ve ilahlar kadar güzeldi. Uçmak için kanatlanmayı bekleyen yavru kuş gibi doğduğu kayada ben zamanı gördüm, çırpınırken avuçlarımda. Bak, martılar kanat çırpıyor sana. Bir rüyadan kopmuş gibi bembeyaz, yelkovan kuşları yalıyor suyu. Sen ki bakışında yumuşak bir yaz, gülümser en yeşil gecesinden. Ve sesin durmadan, durmadan örer yıldız yosunu bir uykuyu. Bak, martılar kanat çırpıyor sana. Süzülen yelkenler var enginde. Dalgalar var, güneş var. Güneş, ayna ayna, güneş pul pul. Güneş saçlarınla oynar, omzundan tutar giydirir seni. Sırtında tül olur, belinde kemer, boynunda inci ve dişlerinin zalim çocuk sevinci. Bir tanrılaşırsın genç adımlarında. Mevsimler önünde çözer yükünü. Bahçeler yığılır eteklerine. Rüya ile hayal arasında, hayal ile hakikat arasında. Yalnız sen varsın. Gece ile gündüz arasında, güneşle göz arasında. Yalnız sen varsın. Niçin sen yaratmadın bu dünyayı? Ellerinin mesut işaretlerinden daha güzel doğardı eşya, daha zengin olurdu aydınlık. Kendi karanlığından çağırsaydı sesin, sular başka türlü akardı. Sert kayalardan göklere doğru büyük, mavi, aydınlık sular.
Eğilme sakın üstüne, kendi yeşilinde boğulmuş havuzların ve bırakma saçlarını tarasın rüzgar. Durmadan çukurlaşan bu aynada bilinmez hangi uzaklara götürür seni. Dudak dudağa öpüştüğün hayal. Sokma güneşle aranı, imkansızın parıltısını ve tanımadan, hiç tanımadan sev insanları. Değişmenin ebedi olduğu yerde güzeldir hayat. Ne kadar uzak, uzak yollardan gelir bize ve çok yabancı bir şey gibi sevinçlerimiz. Keder durmadan çiçek açar içimizde. Ne çıkar? Unuttuk hepsini. Biz ki boş yere gelmişiz, anladık artık. Yıldızların amansız çarkını ve boş yere sızlamış kemiklerimiz. Bilmiyoruz şimdi. Mevsim yaz mı, bahar mı? Bahçelerde hala güller açar mı? Bilmiyoruz. Kadınlar, kızlar, şarkılar, masallar var mı? Geceyle gündüz, acıdan kaskatı kesilmiş yüz, uykusuzluktan harap göz, öpüşen dudaklar, çözülmeye razı olmayan eller var mı? Ayrılık var mı? Gurbet var mı? Biz beyhude yere gecikenler, çoktan bitmiş bir yolun ucunda bilmiyoruz. Şimdi ıssız gecede ne yapar, ne eder, gidip de gelmeyenler, beyhude bekleyenler. Biz ayın çıplak arsasında savrulan zaman kırıntıları. Nereden bilelim bunları? Şair Ahmet Hamdi Tanpınar. Seslendiren Osman Rıfat Yılmaz.